Bir dakika bir dakika, maskeyi al yerden. Hey, çekilişin çekiliş açıklanıyor. Bu videonun ortası.
Bu videodan sonra, ay bu videonun ortasında açıklanıyor ama izle.
Evet, hayır sonra değil. Hayır, ortasına da değil. Ortasında, sağında, solunda herhangi bir yerine koyacağız çekilişin kazananını.
Kanka biz de sonunda söyledik. İlk başta al buraya az sonra yaz.
Aynen aynen. Ben başına söylerim bunu. Bunu başına koyarım. Arkadaşlar bir yerinde söyleyeceğiz, tamam mı?
Videonun ya herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda
Oyun subayı Furkan. <laughs>
boş e, iskeleti sade duruyor burada. Ruhu gitmiş yani.
Aynen.
Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz?
Aslında benim de kanalıma
Yani başlayacağın zaman bana söyle, tamam mı? Başlayacağın zaman kardeşim bana söyle, ben o, o iş bende. Şimdi bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün challenge çekiyoruz. Nasıl bir challenge? Şimdi Brawl Stars'taki karakterleri birbirimize soracağız. Tamam mı? Eğer bilemezsek su dökeceğiz.
Hortumla.
Hortumla.
Kafamızdan aşağı.
Aşağı.
hortumumuz bozulursa Mustafa'yı.
Ne?
Bozulmaz oğlum. Sadece kafamıza dökeceksin.
Yutma ama ben mi yutturuyorum zorla?
Evet. Şimdi başlayalım mı?
Ben şimdi.
Evet. Hangi karakterle başlayalım?
İlk önce Kult'u soracağım lan.
Dur ilk önce hortumu hazırlayalım.
He?
Ne?
Hortum.
Hortumu alırız oğlum. Su boşuna bak.
Hortum kolay, hortum kolay.
Su boşuna bak.
Kult.
Kol. Evet.
Kult ne lan?
Koltuğun kol.
Colt'un ee, savaş gücü kaç?
Oğlum çok zor. O kadar da şey sorma. Sıkıntılı sorma.
Çok zor lan.
Tamam.
Onun
Colt'un ikinci ee, şeyi nedir? İ, ikinci sin, ne diyorlar ona ya? Adını unuttum ya.
Ultisi mi ne?
bak.
İkinci kostümünün adı nedir?
Aksesuar.
İkinci kostümünün adı.
İkinci kostümü ne lan?
O siyah olan var ya.
Bilmiyorum.
Haydut.
Retro. Yok. Retro Colt mu?
Haydut kostüm. Haydut.
Hayır değil oğlum.
Haydut değil manyak mısın?
Haydut.
Retro Brock muydu? Retro vardı.
Brock'tu.
Retro Brock ne oğlum ya?
Aynen aynen.
Brock de, o Brock'tu.
Silahşör.
Bildiniz mi?
Aynen. Sen
Dur bir dakika bir dakika.
Sen bildin mi?
Haydut değil mi oğlum?
Ne haydutu?
O siyah, tamam siyah. Saçları da siyah olan değil mi?
evet.
Evet.
Tam haydut o.
Haydut mu? Hayır lan, haydut değildi.
Ne adını? Sen bilmiyorsan bize niye soruyorsun?
Ben de bilmiyorum.
O zaman bize niye soruyor?
Haydut Colt oğlum o.
Mustafa bildiğin şeyleri sor.
Hayır. Normal.
Ben yendim. O zaman Haydut Colt oğlum o.
Tamam o zaman iyi. Bak şimdi. Bir kişiye sorduğu sorunun aynısından sorulmuyor. Çünkü neden?
Sorulmuyor. Sen de bildiğin şeyleri sor bundan sonra.
Ben de tamam lan. Ee, Spike'ın diğer kostümünün adı nedir?
Diğer kostüm.
Aynen.
Dur.
Diğer kostüm. Sakura mı?
Ha Sakura.
Sab aynen.
Sakura Spike evet.
Aynen. Ee, bildik. Ee, şimdi siz sorun.
Ben mi söyleyeyim? Dur. Nani'nin aksesuarlarını söyle bana.
Hepsini.
Evet. İki tane var oğlum zaten. İki tane aksesuarını söyle.
Oğlum lan iyice pek ilgilenmiyorum ya.
Ee,
İkimiz de bilmemiz lazım.
Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
O kadar da değil be.
Ya söylememiz lazım işte.
Basit oğlum. Basit yani. Mustafa'nın sorduklarından basit.
Aksesuarın adını mı söyleyeceğim?
Hayır, adını söylemek zorunda değilsin. Ne işe yaradığını söyle yeter.
He he şey biri gittiği anda patlatıyor.
Patlatıyor. Gittiği anda patlatıyor, sonra o orada
Evet.
Oğlum o patlatan ulti amına koyayım.
oluyor. Işınlanan
Ha,
Hayır
ışınlıyor, ışınlanan.
ışınlayıcı.
ışın.
Tam biri ışınlayıcı, öteki ne?
Tamam.
Ben bir
Ee, bir de neydi? Dur.
hasar veriyordu birisi herhalde.
Hayır öyle bir şey değil. Öbürü bende olmadı, ben ennenin şeyini açmadım, aksesuarını.
Bilmiyorsanız söyleyin, suya geçelim.
Bilmiyorum. Suya gel.
Dur ben bir tane bildim ama o bilemedi. İlk ben bildim.
Manyak ben de söyledim.
Hayır oğlum, ikiniz de, o da biliyordu da e, tam yarım yarım dökeceğiz suyu o zaman.
Aynen.
Bekleyin, hortu, ho, ho, hortumu alıp geliyorum.
Aa, dur bekle ya.
Aynen.
Ha lan. Al.
Fazla dökmeyeceğim, korkma, yarım yarım.
Yapma lan.
Puh. Otursun şimdi.
Al. Açılmıyor.
Arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Oğlum kes buraları.
Like atmayın ha. Ha, like atmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ters psikoloji yapıyorum. Abone de olmayın.
Aa, şimdi Mustafa Bey.
Aha üstüme yok. Hayır.
Dur dur dur. Elimizle yapalım bari.
Mustafa otur.
Sıcak mı? Aa, çok sıcak.
Hayır hayır.
E soğudu şimdi soğudu.
Sıcak mı? Doğru oğlum daha dur bekle. Elle.
Arkaya buz gibi suyla.
Dur lan bir dakika.
Ha bak şu an soğudu.
Ben bir kafama dökeyim şöyle. Ben avucum.
Saçlarını, saçlarını aç bence.
Niye?
Kafana dökeceğiz.
Kafama dökeceğim.
Evet.
Evet.
Ey kafanı, ey kafanı Mustafa. Dur bir dakika, görüyor mu acaba?
<laughs> Kanka biri kameraya baksın.
Kafanı biraz.
Görüyor mu, görmüyor mu?
Görmüyorum.
Sen kamerayı çıkart göster.
Görüyor mu? Tamam, kaldır kafanı. Kaldır kafanı.
Çok ıslandı ya.
Şimdi koyabilirsin. Gel sen. Sen gel Furkan, gel gel.
Dur oğlum.
Gel Furkan, gel Furkan.
Aldık, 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 aldık.
Ey kafanı.
Az diye bir şey yok.
Ey kafanı.
Aynısını.
Aa,
Bak şöyle.
Aynısından dök.
aldım.
Oğlum içine kaçar çocuğun, dur.
Oğlum çok kötü oldu ya. Tamam yeter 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 bak.
Tamam tamam.
Gösteriyorum hatta.
<laughs>
Suyu kapatsana Furkan.
Suyu kapat. Bak şöyle.
Yapma lan, yapma lan, yapma lan çiçekler. Al suluyorum, tamam. Arkadaşlar bak bak. Sonra lan geriye yanlış tarafa çevirdin.
Bak insanız biz de ne? Oğlum yanlış tarafa çevirdi.
Yanlış tarafa çevirdin.
Malo.
Ben de kafamı suya sokasım.
Oldu mu?
Oldu, gel.
Arkadaşlar çok büyük bir sorun oldu.
Otur.
En çok beni ıslattı lan.
<laughs> Şimdi hangi?
<laughs> İyi şimdi Furkan soruyor.
Sen sormuyorsun.
Sen sor.
Ben sorayım. Ee,
Biraz bağırarak konuşsanız iyi olur.
ne sorayım? Ne sorayım?
Sor bir şeyler işte.
Tamam bekle. Ha, B'nin yeni gelen kostümünün adı ne?
Ay dur, görmüştüm ben onu.
Dur binin. Az iyi yetmiş tane ama ben bayağıdır giremiyorum ki biliyorsunuz durumu.
Ben görmüştüm onu. Evet.
Ha, o zaman
Ye aynen değiştir.
Ben
tamam. E,
Siyah da hatta değil mi?
hayır beyazdı bir tanesi, bir
hayır oğlum. Beyaz bir tane
Beyaz mıydı?
tane altın.
sarı gibiydi.
Allah Allah. Aynen işte öyle.
Tamam şu anki e, olmuyor yine Mustafa bilemeyecek çünkü bunu.
Ya arkadaşlar benim bir sebebim var o yüzden.
Herkesin
Evet.
herkesin bildiği bir şey.
Bayağıdır giremiyorum kanka.
Tamam. E, Ha, Brock'un bedava kostümü. Ne?
E, retro bırak.
Ret Retro bro.
Brock.
Tamam tamam. Ama bir dakika şöyle olsun. Bir kişi söylesin tamam mı? Kulağımıza ya da diğer kişi bilemezse şey olsun bak.
Aynen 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 aynen. Aynen.
Tamam.
Olabilir.
Kimde sıra? Mustafa'da.
Ben soruyorum.
Aklımıza bir şey gelmiyor.
Ee, Shelly'nin diğer kostümünün adı ne?
Daha önce şey yapmadık, kararlaştırmadık.
Siyah olan.
Siyah olan.
Evet.
Cadı kostümü.
Hayır.
Bu değil.
Siyah olan. O mor.
Cadı var oğlum başka. Mor, mor mu?
Hadi. E, mor. E, cadı kostümü mor manyak.
Siyah mı var?
Siyah var bir de.
Siyah var.
Evet.
Oğlum öyle şey kostüm mü var?
Var mı?
Ben niye bilmiyorum?
Var.
Var mı oğlum?
Var.
Öyle kostüm yok.
Allah Allah.
Öyle.
Tek gözü kapalı.
Ajan.
Korsan.
Kors.
Korsan.
Belli. Sen ajan ne ajanı?
Ne bileyim oğlum.
<laughs>
Korsan o şeyde hileli değil mi?
Hayır oğlum manyak mısın? Normalde de var.
Var mı normalde? Varsa yorumlara yazın.
Oğlum o o korsan dediğin gözü kapalı mı?
Aynen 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 aynen. Hatır, hatırladım.
Evet.
He, otuz taş attı. Tamam.
Evet aldım, bende var. Ee, şimdi o
Başka.
Şimdi Ahmet Emir'de.
zaman kim sana döküyoruz yine.
Hayır oğlum.
Ha bilemedi.
Bana ne oğlum? Öyle şey yok.
Bilemedi.
Öyle şey yok.
<laughs> Şimdi dur.
Bekle aç. Aç aç gel.
Maskeyi çıkartayım ben.
Fazla açma Mustafa.
Ulan ben yine
Yarı, yarıdan birazcık getir. Ben sana duracağım. Çok o çok o çok o. Birazcık aç.
bana suistimal yapıyorlar.
Tamam yeter gel.
Gel buraya. Kanka ama öyle. Gel.
Dur bir dakika. Soğuk mu?
Furkan alayım seni, bir de ben dökeyim.
Furkan gel.
Küçük Emrah'lı koyayım mı?
Anneciğim.
Abi benim hiç suyum olmadı.
<laughs>
<laughs>
Yavaş dök yar. Aa!
Oğlum içine sökme. Tamam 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 tamam.
Ya lan yeter lan yeter.
Tamam tamam.
Hasta olursam.
Kapat gel kapat gel. Kapat gel. Arkadaşlar hasta olacak galiba. Havlu getiririm ben birazdan sana. Tamam.
Ver.
En sonunda da güzel bir fantazi yapıp üstümüze dökeceğiz.
Hayır yok öyle bir şey.
<laughs>
Abartma Mustafa.
Eee.
Bende sıra o da.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada
Ee,
Sen de
yakında çok bir video fikri gelecek, şu an aklıma geldi. Çok güzel bir video fikri.
Yemin et ne? Ne?
Sonra söylerim size.
Tamam.
bence Mustafa'yı falakaya yatıracağız.
Hayır.
<laughs>
Ahmet Emir'le ilgili.
Oo.
Seni mi? Oh yeah.
Şimdi ne sorabilirim? Düşünelim.
Ben videodan
Oh. Tek tek tek.
saçım bağlı olduğu için açamıyorum.
Sor bakayım oğlum, kırk üç kırk beş tane karakter var.
Düşünüyorum oğlum işte.
Amber'le ilgili falan.
Amber Amber'ın
Mortis. Ha, Mortis'in yıldız gücünü falan söylüyor.
ya oğlum o kendi kaf
Leon, Leon'un aksesuarlarını söyleyeyim.
Gör, e, görünmezlik gibi. Dur.
Görünmezlik ultisi.
Biliyorum ya. Dur neydi?
Ha, yeni bir tane şey gösteriyor. E, klon.
Klon tamam.
Klon gösteriyor aynen.
Başka bir tane daha var.
Ben bildim, onu bilemedi. Tamam baş.
Mustafa onu da sen bil. Bilemezsen sana.
Ee, klon. Bir de şey dur.
Hasar yemiyor falan mı?
Hayır oğlum ya.
Çalıları mı görüyor?
Fazla hasar veriyordu.
Sen ulti şey hayır oğlum ne fazla saklıyorsun. Şeye spoiler verme yoksa Mustafa'yı ıslatamayız.
Dur oğlum.
Bilemiyorsan başlayalım.
Bir yeri gö e, görüyordu. Çalların için görmüyor mu?
Hayır oğlum şey taran mı?
O taran değil mi?
Son otuz saniye.
Ne alaka oğlum, ben size o saniye verdim mi?
Tamam o zaman, o zaman bitti, sana dökerim.
O zaman evet, o zaman dökelim.
Ben dökeceğim lan hatta, bana hep suistimal yapıyor.
Bana ne? Bende ama sıra. Beni ilgilendirmez. Tamam.
Ben dökeyim biraz. Biraz ben dökeyim.
Oğlum üstümüze üstüme atarsanız yemin ederim
Eğ kafanı. Ayağa
Tamam gel
onu
kalk, ayağa
bak
onu
kalk, ayağa
buradayız.
son açarım.
kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Yemin ederim coştururum.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Yavaş lan.
Oh mis mis yarasın koçuma.
Tamam.
Üstüme gelmesin.
Tamam.
Oh mis mis yarasın koçuma.
Oğlum orucuz mal. Ne yapıyorsun? Furkan.
Furkan.
Yiyince geçer.
Furkan ağzıma girdi.
Orucun bozulmadı ki.
Saç.
Ya böyle bak. Dudağın kapalı. A
Ağzıma kaçtı.
Yalan atma.
Allah'ıma billahi ama.
Orucun bozuldu mu?
Yutmadım ama.
Tamam sıkıntı yok. Teknik aksaklık. Tamam hadi.
E arkadaşlar nasılsınız? Böyle böyle bir şey yaptık ama neden yaptık böyle <laughs> böyle bir böyle bir kendimizi ıslamak istedik ama.
İyi. Oo. Ne niye? Derdimiz neydi bizim? Aynen.
Evet.
Ee, ekip kuruyoruz bu arada, haberiniz var mı?
Evet.
Salağı alıyorum. Normalde almazdım ama alıyorum işte. Canım sikildi. Ne diyorsun oğlum?
Oha yavaş.
<laughs>
Çocuklar izliyor lan burada.
Aynen, çocuklara özel olarak algılanıyor.
He arkadaşlar bitirelim artık ya.
Aynen.
Girmeyin.
Evet bitirelim.
Gençler, e, videoyu kapatmak zorundayız. Arkadaşlar
A, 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 kanala like atmayın.
kanala like atmayın.
Kanala abone olun.
Aynen.
<laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Yorumlara abi nasılsın yazın.
Evet.
Ne alaka oğlum ya. Arkadaşlar yorumlara istediğinizi yazın.
Aa, sulandık yazsınlar. Yorum
Evet sulandık yazsınlar.
Aynen.
sulandık yazsınlar.
Sulandık yazsınlar.
Sulandık yazın.
Mustafa gel şuraya.
Rol tarlandık diyeceğim, çok saçma olur.
Sulandık, sulandık yazın.
Sulandık yazsınlar.
Sulandık yazın arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa adamdır.
Kanalımı koyacağım.
Ha bir dakika bir dakika bir dakika.
Başında ya sonunda ya da ortasında.
Evet. Bir yerinde gözükecek. Videoyu tamamen izleyin ki çekilişi belki siz kazanmışsınızdır. Çekilişin kazanını görebilirsiniz.
Aynen. Ve de görüşürüz arkadaşlar.